Amir kucağında masumca yatan Eftelya'ya baktı. Onu kaçırıp buraya getirmek ile iyi mi kötü mü yapmıştı bilmiyordu. Tek bildiği şey onu Hasan Hoca'nın ve Cühenna'nın azabından korumaktı. Issız bir köyde yaşayan arkadaşının evine gelmişti. Bir süre burada saklanabilirlerdi. Başka çareleri de yoktu. Önünde durduğu iki katlı ahşap evin kapısını çaldı ve beklemeye başladı. Birkaç saniye sonra arkadaşı Ebrar kapıyı açmış, şaşkınlıkla bir kendisine bir kucağındaki Eftelya'ya bakıyordu. Ebrar bir şey demeden geri çekildi. Ama Amir onun ne diyeceğini çok iyi biliyordu. Amir üst kattaki salona çıkıp Eftelya'yı yarısı kırılmış koltuğa yatırdı. Arkadaşının getirdiği çürümüş battaniyeyi de üzerine örttükten sonra doğruldu. Hissettiği gibi arkadaşının gözleri ikisinin üzerindeydi. Amir Ebrar'ın yanına ilerledi ve birlikte bahçeye çıktılar. Evin içinde sinsice bakan Ebrar bir anda alev topuna dönmüş gözleriyle Amir'e bakıyordu. Bu insan nereden çıktı Amir? Neler oluyor? Onun adı Eftelya Ebrar. Onu kaçırmak zorunda kaldım. Başı büyük belada. Hayır, ben ondan bahsetmiyorum. Başı belada olduğu belli. Yoksa buraya getirmezdin. Senin bakışların ona bakarken çok farklılaşıyor. Sanki insanlar gibi seviyormuşsun gibi. Seviyorum Ebrar. Amir, bir insana nasıl aşık olursun? Bu büyük suç, biliyor musun? Biliyorum ama sen de biliyorsun ki bizler dürtülerimizle hareket ederiz. Kime aşık olacağımızı seçemeyiz. Peki nasıl oldu bu? Yani onu nereden buldun? Hasan Hoca'yı biliyorsun. Onun için çalışıyordum bir zamanlar. O günlerde birinden bana bir görev verdi. Eftelya'yı Çağlar denen bir adama aşık edecektim. Zaten büyüyü de Çağlar denen adam kendisi yaptırmıştı. Eftelya'yı evinde korku filmi izlerken buldum. Bizlerle ilgili bir filmdi. Yaşadıklarını bilmeden kahkahalarla gülüyordu. Ve ben ona çok büyük zararlar verecektim. Planlarımı devreye sokarak o geceden başlayarak birkaç gün onunla uğraştım. Sonrasında biraz ortadan kayboldum. Bu süre içinde onu bir türlü aklımdan çıkaramadım. Ani bir kararla ölü bir insan bedenine girip Anıl ismiyle kendisiyle tanıştım. Kısa bir süre sonra aklını ve duygularını ele geçirip onunla sevgili olmaya başardım. Bu sefer de İfrit hiç rahat durmadı. Babamın verdiği söz ile kendisiyle evlenmemi bekliyordu. Bu kesinlikle olamaz, sen de biliyorsun. Ama İfrit ne dediysem anlamadı ve Eftelya ile uğraşmaya başladı. Ona çok zararlar veriyordu. Onunla uğraşırken Hasan Hoca Eftelya'ya olan hislerimi öğrendi ve Cuhen'i de işin içine kattı. Eftelya artık bir değil iki düşman ile savaşıyor. Onu tek bırakamam. Ona bir şey olmasına izin veremem. Peki sen yani Anıl'ın Amir olduğunu biliyor mu? Hayır, bilmiyor ve öğrenmeyecek. Öğrenirse beni terk eder. Amir, burada istediğiniz kadar kalın ama sizi bulmaları an meselesi. Dikkatli olmanız gerekiyor. Ben bir A. Amir ve Ebrar Eftelya'nın çığlığıyla hızla eve doğru koşmaya başladılar. Üst kata ulaştıklarında Eftelya'yı çürümüş battaniyeye sarılmış ve ağlıyor halde buldular. Amir Eftelya'yı omuzlarından tutup kendisine doğru çekti ve sımsıkı sarıldı. Birkaç dakika sonra kendisine gelen Eftelya Amir'i ittirdi ve ayağa kalktı. İnanmaz gözlerle bir Amir'e bir Ebrar'a bakmaya başladı. Ben, ben neredeyim? Amir yanına yaklaşıp onu sakinleştirmek için kollarından tutmuştu ki Eftelya onu yeniden ittirdi. Sen beni nereye getirdin? Benden ne istiyorsun? Amir Eftelya'nın gözlerindeki saf nefret ve korkuyu görebiliyordu. Eftelya aniden arkasına dönüp titreyen elleriyle kırık pencerenin tahta parçasını aldı ve öne doğru tutup zar zor konuşmasına devam etti. İkinizin de ne olduğunuzu biliyorum. Ya beni bırakırsanız giderim ya da duanın gücüyle azapların en büyüğünü çekersiniz. Ebrar hızla Eftelya'nın elindeki tahta parçasını alıp yere attı. Kolundan tutarak yarısı kırık koltuğa fırlattı. Boğazına yapışacaktı ki Amir onu hızla geriye doğru itip Eftelya'nın önüne geçti. Sevdiği insana kimse, bu en yakın arkadaşı dahi olsa böyle davranamazdı. Amir, şu nankör insanoğlunu mu seviyorsun? Sen onun için hayatını tehlikeye atıyorsun ama o ne yapıyor? Seni azapların en büyüğüyle tehdit ediyor. Ebrar sinirle Amir'in yüzüne bakarken Amir de aynı bakışlarla karşılık veriyordu. Ebrar, sakın ama sakın bir daha Eftelya'ya böyle davranma. Kendine gelince ona neden burada olduğunu anlatacağım. Ama önce sakinleşmeli. Tamam Amir. Bu seferlik tamam ama bir daha böyle bir şey olursa benden sakin olmamı bekleme. Amir Ebrar ile konuşmayı sağlamışken aniden odadaki pencerenin camı kırıldı ve içeri taşlar atılmaya başlandı. Amir hızla Eftelya'nın yanına gidip üzerine kapandı ve ona taş gelmesini önlemeye çalıştı. Cenin pozisyonunu alan ve ağlamaya başlayan Eftelya'ya bu kadar yakın olmak Amir'i çok zorluyordu. Ortadan kaybolan Ebrar birkaç dakika sonra yanlarına gelerek sessizce konuşmaya başladı. Amir, Cühem ve kabilesi gelmiş. Eftelya'yı almadan gitmeyecekler. Amir bu kadar kısa sürede yerlerini nasıl bulmuşlardı bilmiyordu ama bildiği tek şey Eftelya'yı onlara vermeyeceğiydi. Buradan bir çıkış yok mu Ebrar? Eftelya'yı bu evden çıkarmam lazım. Nereye götüreceksin Amir? Burada çok az cin yaşıyor biliyorsun. Diğerleri kesinlikle Eftelya'yı kabul etmez. Sadece, sadece ne? Müslüman cinlerin yaşadığı bir ev var. Evimin hemen karşısında. Eftelya'yı eve sokabilirsek onu kurtulmuş oluruz. Gizli bir geçit var, oradan geçebiliriz. Hadi benimle gelin, çok vaktimiz yok. Amir hiç istemese de tek çarelerinin bu olduğu için Ebrar'ın teklifini kabul etmişti. Kafir bir cin olan Amir, Müslüman cinlerden yardım dilenecekti. Taşlama devam ederken Eftelya'nın gözlerini gözlerine sabitleyen Amir, o bir şey söylemeden konuşmaya başladı. Seni buraya dışarıda bize taş atan cinlerden korumak için getirdim. Bu gördüğün cin de benim arkadaşım. Şimdi beni iyi dinle. Birlikte gizli bir geçide gireceğiz. Ve ben seni Müslüman cinlerin yaşadığı bir eve götüreceğim. Orada sana hiçbir şey yapamayacaklar. Şimdi üç deyince geçide doğru sürüklenerek gidiyoruz, anladın mı?
Eftelya başını onaylar anlamda salladığında Amir üçe kadar saydı ve hızla sürünerek geçide doğru gitmeye başladılar. Amir'in tek istediği Eftelya'yı sağ salim o eve ulaştırmaktı. Sonra kendisine istediklerini yapabilirlerdi. Merdivenlere geldiklerinde birkaç basamağı indikten sonra Ebrar duvardaki bir tuğlayı yerinden oynattı ve küçük bir geçit açıldı. Amir ve Eftelya nasıl gideceklerini Ebrar'dan öğrendikten sonra hiç vakit kaybetmeden geçidin içine girdiler. Ebrar ise evde kalmış ve geçidin kapısını hızla kapatmıştı. Amir önde, Eftelya arkada dar ve karanlık bir geçitte yürümeye başladılar. Çok zor ilerleseler de ne Amir ne de Eftelya Cühen'e boyun eğmeyeceklerdi. Az kaldı Eftelya, dayan, kurtulacaksın. Sana bir şey olmasına izin vermem. Birinci kapıyı geçtikten sonra ikinci kapıya gelmişlerdi. Amir toprağa gömülü zili bulup çaldı. Birkaç saniye sonra dört tane cin karşılarına dikildi ve kapının arkasından kendilerine bakmaya başladılar. Ne işiniz var burada? Bu kızı yanınıza almamız lazım. Başı belada. Bir insanoğlunun burada ne işi var? Ne olur onu yanınıza alın. Size her şeyi anlatacağım. Senin gibi bir kafire inanamayız. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Ben elhamdülillah Müslümanım. Ne olur yardım edin. Peşimdeler. Beni öldürecekler. Kapıdaki cinler Eftelya'nın söylediklerinden sonra kapıyı açmış ve onu selamlayarak içeriye davet etmişlerdi. Amir Eftelya'nın gözlerine bakıp gülümsedi. Eftelya aklından kendisine sarılmayı geçirse de yapmamıştı. Onu düşünmesi bile kendisine yeterdi. Eftelya yavaş adımlarla demir kapıdan geçti ve Müslüman cinlerden bir tanesi kapıyı kapatıp kilitledi. Her kilit sesinde asıl gerçek Amir'in benliğini işliyordu ve onu kendisinden uzaklaştırıyordu. Belki de gerçekten imkansızlardı. Amir geçitten geri dönerek duvardaki kapıyı açtı. Evin içine girdiğinde dışarıdan konuşma seslerinin geldiğini duyuyordu. Cühen'in hala burada olduğunu anladı. Hızla dışarı çıktı. Karşısında heybetli duruşuyla Cühen ve kabilesi vardı. Kendi yanında ise kimse yoktu. Ebran'ı üç tane cin tutuyordu. Amir, bana karşı gelmenin cezasını ödeyeceksin. Amir kahkaha atarak Cühen'in dibine kadar geldi. İşaret parmağını Cühen'in göğsüne bastırarak bağırmaya başladı. Ben sana karşı gelmedim. Ben sadece Eftelya'yı korudum. Peşimizi bırak. Yoksa sonun hiç iyi olmayacak. Sen benimle böyle konuşamazsın. Sen güçsüz zavallı bir cinsin. Sana iki şans veriyorum. Ya Eftelya'yı verir, canını kurtarırsın ya da canını alır, Eftelya'yı öyle alırım. Ne yaparsan yap, bu büyüyü bozamayacaksın. Eftelya çağların olacak. Asla ama asla buna izin vermeyeceğim Cuhan. Senden ve kabilenden korkmuyorum. Bana istediğini yap ama Eftelya'yı benden alamayacaksın. Buna izin vermeyeceğim. Cuhan Amir'i kollarından tutup defalarca yere çarpmaya başladı. Ebrar çırpınıp Amir'in yanına gelmeye çalışsa da onu tutan cinler gelmesini engelliyordu. Amir dayan, sakın pes etme. Yardım istedim. Birazdan gelecekler. Ebrar'ın sesi Amir'in kulağından yankılanırken canı her yere çarptığında biraz daha acıyor, gücü gitgide tükeniyordu.
Duyduğu sesler ile Evran'ın bahsettiği cinlerin geldiğini anlamıştı ama artık çok geçti. Gözlerini Eftelya'nın hayaliyle kapattı. Belki de yüzünün son görüşüydü. Bir insanın yaşamak istemeyeceği her şeyi yaşadım. Belki de daha kötülerini yaşadım. Zihnimi yokladığımda en son hatırladığım şey Amir ve Cühen'in kavgası iken kendimi Amir ile cin arkadaşın evinde buldum. Bu da yetmiyormuş gibi saldırıya uğradı. Amir beni gizli bir geçitten geçirip Müslüman cinlere emanet etti. Yaşadıklarımın kısaca özeti buydu ama yaşadığım dakikalar yıllara bedeldi. Cinlerin beni getirdiği küçük odada bir köşeye sinmiş halde otururken karşımda oturan cinlere bir bakış attım. Meraklı gözlerle bana bakıyorlardı. En yaşlı olan beyaz örtülü cin gözlerini gözlerime sabitleyip İbranice olduğunu tahmin ettiğim dilde konuşmaya başladı. Ben şaşırtıcı şekilde dediklerini anlayabiliyordum. Allah'ın selamı üzerine olsun ey insanoğlu. Neden bana sığındın? Anlat başından neler geçti. Nereden başlayacağımı bilemiyordum. Nasıl anlatırdım olanları? Sindiğim duvara biraz daha sığındım. Titreyen dudaklarımı aralamaya çalıştım ama nafileydi. Boğazım çok kurumuştu. Su istesem verirler miydi? Ben bunu düşünürken başı kapalı genç bir dişi cin bana su uzattı. Susadığımı nasıl anlamışlardı? Çekinerek uyuşan parmaklarımın izin verdiği kadarıyla bakır tası aldım ve ağzıma götürerek suyu içtim. Elimdeki boş tası alan dişi cine ise mahcup bir gülümsemeyle yolladım. Başımı arkaya yaslayıp gözlerimi kapattım. Derinden iki üç defa nefes alıp en başından olanları anlatmaya başladım. Yaşlı cin ve odadaki diğer cinler beni dikkatle dinlemeye başladılar. Artık her şeyi biliyorsunuz. Ne yapacağımı, kimden yardım isteyeceğimi bilmiyorum. Tek bildiğim buradan kurtulup evimde yeniden sakin bir hayat sürmek. Ne olur bana yardım edin, beni buradan kurtarın. Bunu söylerken avuç içlerim acıyordu. Çünkü ikide bir aklıma Amir geliyordu. Şimdi ne yapıyordu? Başı belaya girmiş miydi? Kafir bir cini düşünmem ne kadar doğruydu. Gözümden akan bir damla yaş sol avucumun içine düştüğünde içim bir garip olmuştu. Nedenini bilmiyorum ama Amir'i görmek istiyordum. Aklından dahi geçirme kızım. O kafir cin için başını belaya sokmana izin veremeyiz. Hem onun başına bir şey geleceğini sanmam. Kötü kötüye bir şey yapmaz. Gözlerimi kapatıp titreyen dudaklarımı birbirine bastırdım. Avcumun içindeki acı gitgide artıyordu. Birden elimi tutan bir el hissettim ve gözlerimi açıp baktığımda genç bir erkek cinninin dikkatlice elimi incelediğini gördüm. Sana bunu kim yaptı? Şaşkın gözlerle ona bakmaya başladım. Ben bunu anlatmayı lüzumsuz görmüştüm lakin bu kadar önemli bir konu muydu? Uyandığımda ellerimde vardı. Yapan cinin kendisi itiraf etti. Bu konuyla ilgili rüya gördün mü? Ellerine yakılma anını. Başımı hızla onaylar anlamda salladım. Karşımdaki genç cinin yüzü aniden ciddileşti. Ellerimi bırakıp bir iki adım geri gitti ve konuşmaya başladı. Sen sahiplisin. Bizim dünyamızda kına yakılması bizlere göre nişan demek. Sana aşık olan cin seni kendine bağlamak için ilk adımı atmış. Artık sana Allah'tan başka kimse yardım edemez. İmanının gücü seni kurtaracak olan güçtür. Bunu da sakın unutma.
Amir bana bu kötülüğü neden yaptı? Neden beni sevdi? Neden beni kendi dünyasından bir dişi cini değil de beni seçti? Ellerimi yumruk yapıp dizlerime vuruyor hem de bağırarak içimdekileri döküyordum. Ben artık bu kabustan uyanmak istiyorum. Bunu seni bize emanet eden cin yaptı. Gözlerimi açıp genç cinin gözlerine baktım ve bildiğimi söyledim. Sebebini bilmediğim bir duyguyla onu merak ettiğimi de. Amir ilk başta bana zarar verse de sonradan beni kötü olaylardan kurtarmıştı. Onu düşünme. Sen onun aklına getirdikçe seni daha da çok etkisi altına alıyor. Anlamaz gözlerle karşımdaki oturan yaşlı cine baktım. Benim aklımı okuyordu. Bu imkansız olmalıydı. Filmlerde çok görmüştüm ama gerçekte olabilmesi aklımın ucundan dahi geçmiyordu. Evet, biz cinler siz insanoğullarının akıllarından geçenleri enerjiniz vasıtasıyla anlayabiliyoruz. Bizi düşündüğünüz her an yanınıza gelmemizi sağlayan da bu. Şaşırma. Bizimle ilgili daha çok şey öğreneceksin. Yaşlı cinin konuşmaları beni hayrete uğratırken duyduğum bir ses ile kalbimin acıdığını hissettim. Odadaki cinler aniden hareketlenmiş, evin içindeki diğer cinlerle hızlıca konuşmaya başlamışlardı. Yaşlı cin de eline aldığı Kur'an-ı Kerim okumaya başladı. Bana su veren dişi cin yanıma gelip ellerimden tuttu ve beni evin bir odasına doğru götürmeye başladı. Şaşkınlıktan neler olduğunu bile soramıyordum. Seni almaya geliyorlar. Yerini bulmuşlar. Acilen saklanman gerek. Beni neden almaya gelsinler? Hem o duyduğumuz ses neydi? Allah'ım sen yardım et. Birlikte bodrum kata inip demir bir kapıdan içeriye girdik. Kapının üzerinde Allah'ın doksan dokuz ismi yazılıydı. Dar ve karanlık koridorda ilerlerken duvarlarda Kur'an-ı Kerim'den bir sürü duanın yazılı olduğunu gördüm. Önümde duran dişi cin bir kapıyı açtı ve içeri girmem için başıyla işaret etti. Yavaş ve ürkek adımlarla içeriye girdiğimde en fazla on kişinin sığabileceği büyüklükte bir odayla karşılaştım. Yerde siyah boydan boya bir halı seriliydi. Üzerinde de seccadeler vardı. Haydi geç içeriye. İlk önce namaz kılacağız. Ardından da seni koruması için Esmaül Hüsna'yı okuyacağız. Bana yardım eden bu dişi cinin ismini çok merak etmiştim. Normalde de bildiği üzere dişi cinler genelde çirkin olurlardı. Bu dişi cin ise güzel sayılırdı. Karakteri ve imanı gibi. İsmim Ayşe Eftelya. Kalbimdeki ve avucumdaki acı gitgide artarken Ayşe ile birlikte ilk önce odada olduğumu sonradan öğrendiğim küçük banyoda abdestimi alıp namazımı kıldık. Ardından Esmaül Hüsna'yı okuduk. Birlikte yan yana oturmuş beklerken duyduğum ses ile kulaklarımı kapattım. Bu sesi bir yerden tanıyordum. Telaşla Ayşe'ye baktım ve ne olduğunu sordum. Ayşe hemen öğrenip geleceğini söyledi ve odadan çıktı. Ben de iki büklüm yere uzanıp cenin pozisyona geçtim. Gözlerimi sıkıca kapattım. O sesin Amir'e ait olmaması için dua etmeye başladım. Duyduğum kapı açılma sesiyle gözlerimi açtım. Ayşe telaşlı bir yüz ifadesiyle bana bakıyordu. Aklımdan geçenlerle korkarak yerimden hızla kalktım ve yanına gittim. Titreyen ve zar zor çıkan sesimle ne olduğunu sordum. Hiçbir şey söylemeden beni kolumdan tuttu ve geldiğimiz yerden yeniden geçerek eve ulaştık. Kapıda durup bizi bekleyen sayıları yüzden fazla olan cinlerle birlikte dışarıya çıktık. Hava zifiriydi ama ay ışığı sokak lambası gibi her yeri aydınlatıyordu.
Gözlerimi birkaç defa kapatıp açtım ve karanlığa alışmalarını bekledim. Ben dışarıya çıkınca ortam aniden sessizleşmişti. Nedenini karanlığa alışan gözlerimle karşıya baktığımda anladım. Amir perişan halde diz çökmüş, bana bakıyordu. Canını yaktıkları yaralarından ve akan siyah kanından belliydi. Ona doğru bir adım atmak istediğimde yanımdaki cinler tarafından durduruldum. Kolumu çok sıkı tutuyorlardı. Duyduğum iğrenç kahkaha sesiyle başımı sağ tarafıma çevirdim. İfrit zafer kazanmışçasına gözlerimin içine bakıp gülüyordu. Amir'in sol tarafına baktığımda ise onu gördüm. Cühen'i. Onu mahvetmek, yok etmek istiyordum. Eğer Amir'in acı çekmesinin nedeni bu iki pislik ise onlara en büyük azabı yaşatacaktım. Sen aciz bir insan olsun Eftelya. Bana ve İfrit'e ne yapabilirsin ki? Hem şu anda bana zarar veremezsin. En ufak yanlışında Amir ölür. Gözlerim tekrar Amir'i bulduğunda kalbime milyonlarca bıçak aynı anda saplandı sandım. Öyle çaresiz bakıyordu ki gözlerini gözlerimden kaçırmak istese de yapamıyordu. Bu birbirimize son bakışımız Eftelya. Ya şimdi benimle birlikte isteyerek Çağlar'ın yanına gelir ve onunla evlenirsin ya da Amir olur. Ve sen yine de zorla da olsa Çağlar'ın olursun. Şimdi ne yapacaktım? Amir'in ölmesine izin veremezdim. Ama Anıl'ı severken Çağlar'la da olamazdım. Hayır Eftelya, sakın onun dediklerine inanma. Sen benimsin. Asla Çağlar'ın olmayacaksın. Bana istediğini yapsın ama sen sadece benim kalacaksın. Söz ver bana. Onun dediğini yapmayacağına söz ver. Ayşe eliyle omuzumu sıvazlıyor, bana güç vermek istiyordu ama nafileydi. İçim acıyordu. Nedenini bilmiyordum ama Amir'e çok değer veriyordum. Belki de sandığımdan daha fazlasıydı benim için. Lakin Anıl'a da deliler gibi seviyordum. Çağlar'dan ise öylesiye nefret ediyordum. Karşımda arkasında ne olduğunu bilmediğim üç kapı vardı ve ben o kapılardan birinin elime tutuşturulan anahtarıyla açmak zorundaydım. Açacağım kapının arkasında kaderim beni bekliyordu. Amir'in gözlerine baktığım an duyduğum çığlık ile kulaklarımı kapattım. Yüzüme sıçrayan kan yaklaşan vahşetin habercisiydi. Cühen Amir'in sırtından büyük bir bıçak geçirmişti ve bıçağın ucu Amir'in göğsünden çıkmıştı. Şu an korksam da tek istediğim Amir'in yanına gitmekti. Ama beni kolumdan tuttukları için gidemiyordum. Allah elbet cezanızı verecek pis yaratıklar. Asıl aciz olan sizsiniz. Şeytanın oyuncaklarısınız. Bunu söylemem ile kalbimden keskin ve dayanılmaz bir acı hissettim. Biraz önce Amir'i delip geçen büyük bıçak şimdi benim göğsüme saplanmıştı. Ayşe ve adını sonradan öğrendiğim Hüseyin beni yavaşça yere yatırıp arkamdaki cinlerle Cühen'e, İfrit'e ve onlara kabilelerindeki cinlere karşı saldırıya geçmişlerdi. Bundan sonrası tam bir kabus gibiydi. Acı dolu çığlıklar ve bağırışların ortasında kalan Amir'e doğru sürüklenerek gittim. Gözleri yarı açıktı. Zar zor nefes alıyordum ve canım inanılmaz acıyordu. Derin bir nefes alarak kalbime saplanan bıçağı çekerek çıkardım. Sonrasında ise acı dolu bir çığlık koptu benliğimden. Amir'in yüzü kanımla yıkanırken ben de yavaştan bilincimi kaybetmeye başladım. Gözlerim kararıyordu. Kollarımın arasına aldığım Amir'e sıkıca sarıldım. Kulağına eğilip hatırladığım son cümleleri söyledim ve üzerine yığıldım. Eğer ben seninsem Amir, beni bırakmazsın. Daha seninle kapanmayan bir hesabımız var.